Bursa'nın serin sokaklarında Nigar Hanım adında bir hanımefendi yaşardı. Bahçesinde yetiştirdiği güllerle meşhurdu. Her sabah erkenden kalkar, bahçesindeki gülleri toplar ve komşularına hediye ederdi. Bir gün genç bir kız Nigar Hanım'a yaklaşıp sordu: "Bu güzel gülleri neden dağıtırsınız?" Nigar Hanım şefkat dolu bir tebessümle cevap verdi: "Güzellik paylaştıkça çoğalır. Güller gönül ferahlığı verir ve ben de bu ferahlığı herkesle paylaşmak isterim." Bu sözlerden derinden etkilenen genç kız kendi bahçesinde de aynı şekilde çiçekler yetiştirmeye başladı. Zamanla mahalledeki herkesin bahçesinde güller açtı ve insanlar bu güzellikleri paylaşarak aralarındaki bağı kuvvetlendirdiler. Bu hoş anı ressamlar tablolarına yansıttı, güzelliğin ve cömertliğin simgesi olarak nesiller boyu hatırlanacak şekilde ebedileşti.